Kargomuzu açıyoruz. Yırtmadan güzelce makasla kesiyoruz. Ürün bu şekilde. Yurt dışı kargodan geldi. Bakalım içerisinde ne çıkacak. Çok hafif. Aldığımız ürünün ağırlığına benzemiyor gibime geliyor. Bakalım neler çıkacak. Gayet de temiz çekiyoruz. Kesiyoruz. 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 Çok güzel kestim. Ta ta tam. Bir ayakkabı. Evet. Evet, ürünümüz yapıştırıcı kokuyor ya. Acaba sağlam mı? Yapıştırmışlar ama. Ayakkabı bu. Diğerine bakalım. Sağlam duruyor ama kirli kokuyor nedense. Anlamadım. Yapışkanlı mı acaba? Gayet de şık duruyor.